Kıymetli tarih severler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Yavuz Sultan Selim dönemine ait çok önemli bir hadise anlatmak istiyorum. Hepinizi bin beş yüz on altı tarihine götürecek ve Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi öncesinde yaşamış olduğu o müthiş çelişkiyi anlatmaya çalışacağız. Anlatacağımız hadise kesinlikle bir masal, bir hikaye, basit bir menkıbe değil. Dipnotlu, dönemin tarihçileri tarafından anlatılan şahitleri belli ve dinlediğiniz zaman sizi de şaşırtacak müthiş bir gerçek olaydır. Hazırsanız başlıyoruz.
Doktor Salt bu belgeseli sunar. doktor salt nokta net'e girerek ürünlerimize bakabilirsiniz.
Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı'nı kazanmış ve Osmanlı Devleti'nin önündeki en büyük engellerden biri olan Safevi Devleti'ni yenmiş, Şah İsmail'i yenilgiye uğratmış ve bir barış anlaşması imzalanmıştı. Artık Osmanlı Devleti'nin doğu sınırındaki Safevi tehlikesi ortadan kalkmıştı. Yavuz Sultan Selim bu kez gözünü Osmanlı'nın Memlük sınırına dikmişti. Çünkü Memlük Devleti hem bir Müslüman Türk devletiydi, hem alabildiğine cevval, güçlü, gözü kara bir topluluktu, hem de yenilgi kabul etmiyordu. Dünya tarihinde kimselerin yenemediği Cengiz Han'ın Moğol ordularını torunu Hülagü yönetirken kimseler yenememiş, hatta İslam dünyasına çok büyük sıkıntılar da yaşatmış ama Memlüklü Devleti onları dünyada yenilgiye uğratan ilk ve tek devlet olmuştu. Yavuz Sultan Selim Memlüklerle savaşmak istemiyordu ama biraz da mecbur gibiydi. Babası ikinci Bayezid döneminde Memlüklü Osmanlı ilişkileri iyice çıkmaza girmişti. Hatta Çukurova'nın bereketli topraklarıyla alakalı savaşlar cereyan etmiş. İkinci Bayezid'in sadrazamı Hersekzade Ahmet Paşa bir süre Memlük hükümdarı Kayıtbay'ın esiri olup Kahire'de tutulmuştu. Ve Yavuz Sultan Selim bu problemi çözmeyi artık fazlasıyla istiyordu. Bardağı taşıran önemli bir nokta vardı. O da Hristiyan Portekizlerdi. Portekizler o günlerde üstün deniz güçleriyle Hint Okyanusu'na ulaşmışlar ve Kızıldeniz'den, Babül Mendeb'den içeriye girip Cidde üzerinden Mekke ve Medine'ye saldırma planları yapmaya başlamışlardı. Eğer üstün deniz güçleri ve üstün ateşli silah güçleriyle Cidde'den Mekke arası düşünebiliyor musunuz? Kaç kilometre? Oraya ulaşıp Kabe'yi yıkabilirlerdi.
Mekke'yi bile almak istiyorum.
Medine'ye ulaşıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin türbesini tahrip edebilirlerdi. Ve ciddi ciddi bunların planlarını yapıyorlardı. Ve bu planlar Yavuz Sultan Selim'in istihbaratı eliyle kulağına geliyor. Endişesi her geçen gün çok daha fazla artıyordu. Ne yapmalıydı? Memlükler evet o günlerde başkentleri Kahire'ydi. Mısır'a hakimdiler. Hatta Mısır'dan yukarıya bugünkü Suriye topraklarına, Halep'e, Şam'a kadar hakimdiler. Adana kıyıları, Çukurova kıyıları onlarındı. Öbür taraftan toprakları Yemen'e kadar uzanıyor. Arabistan Yarımadası'nı onlar yönetiyorlardı. Mekke ve Medine onların kontrolündeydi. Ama Mekke ve Medine'yi kontrol etmek aynı zamanda o coğrafyayı korumayı gerektirirdi. Hakkıyla koruyabiliyorlar mıydı? Bu şüpheliydi. Memlüklü Türk devleti hakikaten asker bir toplumdu. Mükemmel ata biniyor, mükemmel ok ve yay kullanıyorlardı. Ama ateşli silahlara uzaktılar, yabancıydılar. Bu konuda geri kalmışlardı. Eğer Portekizler kutsal topraklara saldırırsa Memlüklerin onlara karşı oraya koruyabilme ihtimali çok zayıftı. Ne yapmalıydı Yavuz Sultan Selim? Bu Müslüman Türk topluluğuna savaş açıp onlarla uğraşmalı mıydı? Yoksa böyle bir saldırı ve savaş büyük bir vebal mi getirirdi? İşte bu derin düşünceler içerisinde günler ve geceler geçirdi Yavuz Sultan Selim. Ve neticesinde bir gece yine bu düşüncelerle Topkapı Sarayı'nda, sarayın Enderun avlusunda, has odadaki istirahatgahında uykuya çekildi. Enteresan şeyler görmüştü. Gördüklerine bir anlam veremez bir şekilde kanter içerisinde uyandığında sayıkladığı bir isim vardı dudaklarının arasında. Hasan. Çünkü uykusunda ona durmadan Hasan'a sor, Hasan'a sor, Hasan'a sor diyordu bir ses.
Ne gördüm ben böyle?
Hasan. Bir manevi meclise çağrılmıştı rüyasında. Çağrılmış olduğu o manevi mecliste bu can alıcı soruyu soracaktı. Ne yapmalıyım diyecekti. Memlüklerle savaşmam Bir problem teşkil eder mi? Vebal mi alırım? Savaşmamalı mıyım? Ne yapmalıyım? Ve tek bir cevap gelmişti kendisine. Hasan'a sor. Ve uyandığında düşündü. Bu Hasan acaba hangi Hasan'dı? Aklına gelen ilk Hasan, yıllardır yanında duran sadık adamı, danışmanı, her şeyi Hasan Can'dı. Herhalde bu Hasan o Hasan olmalı dedi. Ve yanındaki Enderun talebelerine Hasan Can'ı getirmeleri emrini verdi. Ve Hasan Can apar topar Yavuz Sultan Selim'in huzuruna çıkarıldı. Yavuz Sultan Selim kendisine sordu. Dün gece düşünde ne gördün? Hasan Can, sultanım hiçbir şey görmedim dedi. İyi düşün dedi. Görmüş olman lazım. Hasan Can kısa bir tereddütlü düşünce sonrasında görmedim sultanım dedi. Görmüş olman lazım. Padişah daha sert ve ısrarla bir daha soruyordu. Hasan Can şaşırmıştı. Bu nasıl bir ısrardı? Yani görmedim demesine rağmen neden ısrarla görmüşsündür dayatmasında bulunuyordu sultan. Sultanım vallahi görmedim diye bir de üstüne yemin etti Hasan Can. Yavuz Sultan Selim beklediği cevabı bulamamanın verdiği üzüntü ve kırgınlıkla huzurundan ayrılmasını istedi.
Hasan Can, nasıl görmezsin? İyi hatırla.
Rüyayı hatırlayana kadar da yanıma gelme dedi.
Git, düşün, rüyanı hatırlamaya çalışmadan karşıma çıkma. Hatırladığında karşıma çık.
Hasan Can şaşkın, üzgün, kırgın ve ne olduğunu anlayamamış olmanın verdiği sıkıntıyla has odadan ayrıldı. Enderun avlusundan Birun avlusuna doğru düşünceli düşünceli yürüdü. Padişah neden ısrarla düşünde rüyanda ne gördün diye sormuştu. Bir anlam veremedi. Derken bu sıkıntı içerisinde Enderun avlusunun Birun avlusuyla kavuştuğu o büyük sarayın en önemli kapısının önüne geldi. Bab-ı Saade'ydi burası. Sarayın üç önemli kapısından en önemlisiydi. Bab-ı Saade'nin önünde her zaman kapı ağaları beklerdi. Bu kapı ağaları son derece eğitimli, donanımlı, özel insanlardı. Bunlar sadece basit birer kapı nöbetçisi değil, aslında sarayın bütün dengelerini bilen, hatta sarayda sadrazam gibi üst rütbeli bir kişi bir suç işlerse onu tutuklama yetkisine sahip en kudretli isimlerdendi. Kapı ağaları, ak ağalar ve kara ağalar. Haremin kapısını bekleyen zenci Afrikalı kara ağalar, Enderun'un kapısını, Saadet'in, Bab-ı Saadet'in önünü bekleyen ak ağalar. Kapının içinden dışına doğru yürüdü. Kapının önündeki ak ağalara şöyle kısa bir selam verdi. Ama birden kapının yanındaki ağalardan bir tanesinin durumu dikkatini çekti. Kapı ağası Hasan Ağa. Adaşıydı. Yakından tanışıyordu. Kendisini çok da sever, kıymet verirdi. Ama o gün Hasan Ağa'nın duruşu duruş değildi.
Üzgün, düşünceli, kafası yerde. Hasan Can'ın selamını kafasının hafif bir sallayışıyla almış. Şöyle dönüp bakmamıştı bile. Normalde böyle biri değildi. Bunun üzerine durdu, ona doğru yöneldi. Hayrola Hasan Ağa, nedir bu halin diye sordu. Hasan Ağa, sormayın paşam dedi. Gece ilginç bir müşahedem oldu. Hasan Can daha da meraklandı. De hale, anlat da biz de öğrenelim seni bu hale sokan şeyi dedi. Hasan Ağa, paşam biliyorsunuz dedi. Akşam ezanından sonra biz bu kapıyı kilitler, kapının iç tarafına, kapı arasına geçeriz. Bütün bir geceyi burada bekleriz. Dün gece de aynısını yaptık. Ezandan sonra kapıyı kilitledik ve kapı arasına iç tarafa geçtik. Yanımdaki ağalar hafif istirahatteydiler. Ben kapı arasında beklerken gecenin bir yarısı birden bu kapı yumruklandı. Hiç olmayacak bir şey. Yani Birun avlusundan Enderun'a gecenin ikisinde üçünde kimin haddidir o kapıyı yumruklamak ve açın demek? Hiçbir zaman olmayan ve olmayacak bir şey. Şaşırdım. Rüya mı görüyorum dedim. Yo değildi. Kalktım ayağa, kapıya doğru yürüdüm. Ve kapının şiddetle çalınması üzerine birkaç kez kimdir o diye seslendim. Açın kapıyı dediler. Ve ben de ilginç bir şekilde tereddütsüz kapıyı açtım. Kapının önünde bir yığın beyaz elbiseli beyaz sarıklı zat vardı. Dört tanesi kapıya yaklaştı. Bir tanesi sokuldu. Hasan Ağa dedi. Ben Hazreti Ali'yim. Yanımdakiler Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve diğer sahabeler. Bizler Mısır seferine hazırlandık. Hünkârınıza selamımızı söyleyiniz. Hünkârınız daha hazırlanmadı mı? Hasan Can duydukları karşısında donup kalmıştı. Tüyleri diken diken. Anlattıklarını, duyduklarını anlamaya çalışır bir vaziyette Hasan Ağa'nın gözlerinin içinde gözleri bakışları kaybolmuş bir vaziyette öylece duruyordu. Hasan Ağa besbelli ki bir yakaza yaşamıştı. Yani rüya ile gerçek arasında olan bir hadise. Eskiler öyle derdi. Yakaza görmek, yakaza yaşamak. Hasan Ağa ile çok konuşmadı. Zira Bir süredir kafasını meşgul eden sorunun cevabını galiba bulmuştu. Yavuz Sultan Selim kendisini alabildiğine sıkıştırmış, düşünde ne gördün demişti. Düşünde hiçbir şey görmemişti. Ama düşünde belki de Yavuz Sultan Selim'in öğrenmek istediği şeyi gören bir kişinin anlattıklarına şimdi şahit olmuştu. Galiba Yavuz Sultan Selim'in rüyasını dinlemek istediği Hasan, Hasan Can değil, kapı ağası Hasan Ağa'ydı. Hasan Ağa'ya kısa bir selam verdi. Gerisin geri döndü. İçinden geçtiği kapıdan tekrar geri dönerek Enderun avlusunu hızlı adımlarla adımlayarak geri döndü ve avlunun sol köşesindeki has daireye doğru ilerledi. Oradan has odaya geçip sultanla görüşme adına müsaade istedi. Müsaade hemen verildi ve Yavuz Sultan Selim'in huzuruna çıktı. Gözleri yaşlara gark olmuştu. Heyecanlıydı. Vücudu, dudağı, elleri titriyor ve sultanın huzuruna çıkar çıkmaz müjdeyi bir an evvel vermek istiyordu. Huzura kabul edilince sultanım dedi. Dün gece o düşü görmesi gereken ben Hasan kulunuz değil, kapı ağası Hasan kulunuzmuş dedi. Ve gördüklerini, duyduklarını bir bir Yavuz Sultan Selim'e anlattı. Padişah Hasan Can'ı dinlerken bir yandan gözleri dolu dolu oluyor, bir yandan sıklıkla yutkunuyor ve bir yandan da dinlediklerini gece artık neler gördüyse onlarla birleştirmeye çalışıyordu. Hasan Can'ın anlatımı bitince döndü Hasan Can'a ve o buğulu gözleriyle Hasan Can dedi. Biz demez miydik ki atalarımız tarafından bir yere memur edilmeden hiçbir işe başlamayız. Ve ekledi. Dedelerimiz evliyadanmış, onlara direkt bildirilirmiş ama biz onlara benzemedik diye ekledi. Yavuz Sultan Selim haftalardır, aylardır kendisini kıvrandıran, cevabını bir türlü bilemediği, bulamadığı sorunun nihayet en doğru cevabına ulaşmıştı. Ötelerden kendisine bir fetva gelmiş ve Memlüklerle savaşabileceğini öğrenmişti. Zira Harameyn, Mekke, Medine toprakları tehlike altındaydı. Küffar her an oralara girebilirdi. Memlüklü üzerine aldığı vazifenin hakkını maalesef artık veremiyordu. Maalesef mukaddes toprakları artık kurtarabilecek, koruyabilecek, savunabilecek bir donanımda değillerdi. Yani emanet artık el değiştirmeliydi. Ötelerden bu anlamda bir de emir gelmişti. Ve Yavuz Sultan Selim bunun üzerine Memlük seferi için emir verdi. Kutlu Ordu Enderun avlusundan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin siyah sancağı Ukab'a selam vererek dualarla, gözyaşlarıyla kutlu bir sefer için yola çıktılar. Bu sefer öyle bir seferdi ki bu seferin neticesinde sadece Portekizler değil, Hristiyan dünya bir daha değil Kızıldeniz'i geçip Mekke ve Medine'ye saldırmak değil, Hint topraklarına girip oradaki Müslümanların kanını dökmek, gözlerini yaşartmak, o coğrafyalar Müslümanların, Müslüman Türklerin eliyle kurtarılacaktı. Hatta Şarken gibi Hristiyanlığı dünyaya yaymak isteyen ideolojik düşünceler, karakterler, dev Haçlı orduları aynen İspanya gibi Fas'ı, Tunus'u, Cezayir'i ve Mısır'ı Hristiyan diyarı yapmaya çalışırken Yavuz Sultan Selim'in bu kutlu seferiyle Kuzey Afrika toprakları Endülüs gibi yitip gitmekten, işgale uğramaktan Osmanlı eliyle asırlarca korunacak ve kurtulacaktı. Yavuz Sultan Selim eliyle mukaddes emanetler bu sefer neticesinde İstanbul'a getirilecek ve küffarın yok etmek istediği, kirletmek istediği bu emanetler yine asırlarca korunacak ve bugün Türkiye Cumhuriyetimiz eliyle korunmaya devam edecekti. Halifelik Osmanlı Devleti'ne gelecek ve bu büyük rütbe asırlarca bu kez başkent İstanbul'dan dünyaya huzur ve sükunun birer temsilcisi olarak vazife görecekti. Osmanlı Devleti'nin toprakları tam üç kat büyüyecekti. Ve doğuda problemler nihayete erdiği için Yavuz Sultan Selim'in oğlu Kanuni Sultan Süleyman batıya gözünü dikip batıyla arzu ettiği şekilde mücadele edebilecekti. Kıymetli tarih severler, işte sizlere Yavuz Sultan Selim döneminden gerçek bir olay anlattık. Ve yapay zekayla da bunu size canlandırıp birebir içinde yaşıyormuşçasına sizi de zamanda yolculuk yaptırmak arzu ettik. Şu bir gerçek ki bu anlattığımız hadise bir basit masal, bir hikaye, bir menkıbe hiç değil.
Dönemin tarihçileri tarafından bizzat tek tek not edilmiş, gerçekte yaşanmış bir hadise. Dönemin tarihçisi ve Şeyhülislam'ı Hoca Saadettin Efendi bunu Tac-ü Tevarihinde tek tek anlatıyor. Hoca Saadettin Efendi bunu nereden biliyor? Babasından öğreniyor. Bu ünlü tarihçinin babası kim? Tabii ki olayın birebir şahidi Hasan Can.
Bu belgesel Doktor Salt'ın katkılarıyla sizlere hazırlanmıştır. doktor salt nokta net'e girerek ürünlerimize bakabilirsiniz.